Bugün o gün değil Yıldırım. Kalk yerine yat.
Zamanın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Birazcık daha bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. <laughs> Ben karar verme aşamasındayız.
Peki.
Yani biliyorsunuz çok zor bir durum.
Saat 20.12, 20.15'e kadar kararınızı vermiş olun.
Ya ben sabaha kadar beklerim, vallahi hiç sıkıntı yok.
Lan Bob sen bir sus, bir otur içeride. Büyük ihtimalle çıkış yapacaklar.
Evet.
Malzemeleri vereceklerini zannetmiyorum. Verirlerse...
Önüne çıkacağım birazdan şimdi tuzakla bekliyorum.
Tamam. Girdi çıkmaza, atlamadı sür. Atladı aşağı atladı. Karşı çatıya atladı.
Ay onun an.
Kod 50'ye 10 yapıyor.
Aşağıdayım.
18 aynı giriş yap.
Otel tarafına çıktı. Binemiyorum arabaya. Kitle.
Temiz temiz.
Şem. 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 Şem.
Efendim?
Dönüp adam sandım diye ne olur Kaan'ı vurayım lan. Ne olur lan.
Vurun vurun. Ama şey plastik mermiyle vurun. Hayır hayır, Adam ölür.
tamam.
Başını belaya sokmayın. Değiştirin öyle vurun. Sonra şey deriz. Aa plastik deriz, öyle kalmış deriz. Ben demiştim.
Lan polismiş.
Lan.
Ulan Kaan çok özür dilerim ya.
Mehmet Ali, Say Mehmet Ali'm say ah.
Verme bana.
Kendine dikkat et.
Yok olsun, dur moral
Ben onu Mario'ya da sarılayım. Heh, okey.
Ben de birazdan olacakları canlandırayım şu şekilde.
Aldım, çikolatalı çay içelim. O zaman ben şu kapıya dokunuyorum. Bence hızlı kaçana kadar.
Şoförün arabası var.
Onları sikeyim. Lan hayır, iptal ol.
Burada muhtemelen tır var. Ben bu şeyi gördüm.
Gri bir karbonize var mı yetişiyor?
Tır karbonize. Gördük galiba. Evet. Tabii,
Gördüm 10.80 değil.
Ha, biz Jester'dan.
Ayrıldı.
Ha? Ne?
Ne oldu?
Soldan devam etti.
Yo, ileriden sağa döndü. İleriden sağa döndü.
Hayır ya görün.
Sarı Corvette var mıydı?
Evet, buradan sağa döndü.
Alamadım.
Sarı bir araba var.
Geliyor geliyor geliyor. Ben odaklanamıyorum. Aa! Lan! Ananı. Kafanı sikeyim. Oğlum. Çok tehlikeli devriye. Çok tehlikeli.
Ya siz acaba çok mu kızdı kıza?
Bilmiyorum. <laughs> Gerilmiş. <laughs> Söyleyemedi benim telefondan geldi diye. Şurada biri bağırıyor diye. Hayır şeyi telefondan şiveli açmış TikTok'u. Duydun mu? Siktiğimun oğlu diye. Kız o kadar anlatabildi kendince. <laughs> En azından bak ama <laughs> şöyle düşün. Büyük bir gizem sona. <laughs> Ne diyeyim ki ya? Ya şey çok önemli. Sen devriye atıyorsan devriye arkadaşın seni anlamaz, tanımaz falan çok önemli bir şey ya. Restart adlı çıkış yapınız. Anarşi. <laughs> Çıkmıyorum. Evet. Anarşi buraya kadar. Anarşimiz sona erdi.
Dışarı dur. Şimdi. Düzgün denemedim.
Bir gaz kestim aynen.
İçeriden döndün ha.
Karbo gibi dönüyorum buralara. Alışkanlık kazanmışım ben arabaya.
O arabada da.
Onları sikeyim. Aa. <laughs> Araba patladı, ananı sikeyim. <laughs> Araba patladı. Faruk abi. Neredesin abi?
Ne bileyim amına koyayım.
Şurada mısın abi? Abi araba yanıyor abi. Nasıl 3 dakika bıraktım ya.
Abi anket geldi. Hangi tarafa yatırıyorsun? Ha, yatıyorsunuz.
Ben gidiyorum.
Ya sen ne kötü niyetli adamsın ya.
Merve bir kulaklığını kapat. En zor pazardı. Yan yana.
Biz azız değil mi şu an? Beşler çok hızlandı araba, ananı sikim.
Aa. <laughs> Duran iyi misin?
<laughs> Duran iyi misin Duran?
Kafamı vurdum. <laughs> Sikim tepki veremedim senin yüzünden.
<laughs> Koptum. Arkanıza! Arkamda şefim beni vuruyorlar. Şefim, şefim. Aa!
Anasını sikeyim servis bu ne?
Sikeceğim ya. Yeter. Aa, beni vuruyor yerde orospu. Aa!
Lan bırakın serbesti.
Lanet olası gangstalar.
Ne oldu, gitti mi?
Bence gerek yok. Yine halledersin onu.
Senin hiç mi paran yok?
Benim 600 dolarım var.
Yemek yiyorum şimdi asansöre dökülmesin. Ah.
Alayım.
Ah, aldığı gibi kaçtı lan. Lan. <laughs> Amına rol bağlamaya çalışıyor. Alo. Lan, aldığı gibi kaçtı herhalde.
Ben Parayı alıp kaçmış gibi oldum.
<laughs>
Yanlış bir şey diyebilirim ben.
Lan sen çocuk musun?
18 yaşına yeni bastım abi ben daha.
E tamam, çocuk değilsin.
17 abi. Zaman aşımı yılda olmadı ya da 17 abi.
Oğlum öyle mi çalışıyor? Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Çocuk işçi yasak.
Ben sana iş vereyim mi?
Olur abi.
Hadi bakalım.
Edim 25 illegal satış 17
Tek eksi memur arabası olması, yoksa gayet iyi bir araba.
Bunu amir arabası yapalım. <laughs> Alsınlar Mustang'i sabaha kadar sürsün pezevekler. Vallahi alsın Mustang'i sabaha kadar sürsün pezevenk ya.
Mustang'de dönüp dursunlar değil mi üstüne ata ata?
Hiç çok istiyorlar Mustang, Mustang, Mustang. Alsın sürsün amına koyayım. Çok güzel oğlum bu. Ben şunu bir zorluyorum.
Öyle öyle.
Çok şükür amına koyayım. Şu otoyolda hız testi yapmak istiyorum ya. Ananı sikeyim, hayır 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 hayır. Oo, ne oluyor?
Çekiciyle geçersiniz ya da bir arkadaşınızı çağırın.
Olur. Arkadaşım yok abi ya.
Çok geçmiş olsun.
Allah. Bir tane vardı, o da orospu çocuğu hırsız çıktı. Benden habersiz araba çalmış, bir de beni bildiriyor. Dur, vergim geldi, ödeyeyim de şunu. Devletimize zeval vermesin Allah.
Beyefendi siz devam edin. Çekici geldiği zaman buraya gelirsiniz. Biraz uzaklaşalım bölgeden. Teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs> Devletimize zeval gelmesin diye. Çıldıracağım. Ne yapıyorsunuz?
Aklımı yitirmek üzereyim galiba. Özür dilerim.
Evet. Yani şuraya park edin, yürüyerek girin içeri.
Abi özür dilerim.
Bunlar motovlogçular aynamızı alırlar ha. Ben bunları tanıyorum. Parklara, bahçelere giriyorlar. Kaskında kamerası, içeriği çekiyorlar, milletin çantasını falan bir şeyler yaparken video çekiyor.
Adam öyle bir şey dedi ki Eli'ye soramadım, farkında mısın? Aklımı yitirmek üzereyim gibi bir şey hiç beklemiyordum. Reaksiyon veremedim lan Kaan.
Delirmiş büyük ihtimal.
O zaman kumar. Kumarın kaybedeni ben o. Wow man. Wow man. Let's fucking go man. <laughs> Baba firar.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like. Hadi.